Buradayız efendim. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Çok şıksınız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biraz kıyafetinizi merak edecekler. Yani öğrenebilir miyiz? Nasıl hazırlandınız?
Rutkay'cığım sağ olsun hazırladı beni. Çok güzel bir Aysa Vanessa parçasıyla birlikte Begüm Khan takılarımla şahane bir şekilde hazırlanıp geldim. Sizler de beğendiyseniz.
Küpeleriniz çok dikkat çekici.
Evet, Begüm Khan normal.
Evet.
Şu hazırlık ne kadar sürdü efendim?
Bu hazırlığım ne kadar sürdü? Bir saat falan. Aynen. Çok uzun değil. Ben çok uzun hazırlanan biri değilim zaten.
Yeni kanalın yeni isim gecesindeyiz.
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz?
Now'dayız arkadaşlar. Klasik her zaman olduğu gibi. Şimdi işte kopuğu yapıyoruz zaten, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bugün de kanalımızın yeni isminin kutlaması var. Onun için geldik hepimiz.
Nasıl diziden bahsedebilir miyiz? Yani nasıl çalışma şartları, iyi mi geçiyor, keyifli mi? Kaan Bey rol arkadaşınız, birbirinden değerli oyuncular var.
Evet. Ya çok tatlı insanlarla birlikte çalışıyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Ekipçe hepimizin enerjisi çok güzel uyudu. Eğlenerek, keyif alarak şahane bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. İnanın sete zevkle, öyle heyecanla bugün nasıl eğleneceğiz, bugün nasıl güzel sahneler çıkacak diye gidiyorum.
Peki onun dışında başka tatil planınız var mı? Neler yapacaksınız?
İnanın tatili düşünemedim yoğunluktan. Çünkü sürekli bir set, ev, set, ev temposu içindeyim. Yani ne bir boş zamanım var ne bir tatil planlamaya vaktim var. Bakalım illa sezon son finalini yaptıktan sonra inşallah güzel bir tatille kendimi dinlendireceğim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Görüntü alalım.
2 dakika ben de çekeyim. Sizi kollarınızdan beyler.